Ben de hemen.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda tabii ki de bildiğiniz gibi dükkana çok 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 istediğim kostüm geldi. Bir dakika, bu ne? Bu da Beyaz Kurt Leon. Yani gerçekten de ben çok istiyordum bu kostümü. Çok güzel bir kostüm. Her zaman istiyordum ve şimdi bu kostümü alacağım. Aslında şimdi almasam mı ya? Mavi Kurt Adam Leon gelir mi?
Gelmez ya.
Bence de gelmez ya. O yüzden bence alayım ya.
Ben de alacağım. Ben Mike'ı alacağım arkadaşlar.
Zaten bu çok güzel bir kostüm. Ben her zaman bu kostümü istiyordum. Baksana bir şu kostüme.
Arkadaşlar benim geriye yirmi yedi param kaldı.
Boşuna mı alıyoruz bunu? Şey neydi arkadaşlar? Türk Bozkurt kurdu. Bozkurt. Adı da Kurt Leon. Bozkurt kurdu bu. Alıyorum o zaman. Bir. Ha bu arada şunları da göstereyim. Burada kaçık kollet geldi. Yeni kostüm. Bu da yeni kostüm. Bu da özel teklif, özel teklif. Lan Brock nerede?
Bak.
Brock gitmiş lan, on dokuz T L'lik kostüm gitmiş. Arkadaşlar Boran da ya şunu alacak işte kardeşim, ya şunu alacak ya da bunu alacak.
Bende de gitmiş. Hayır.
Hangisini alacaksın sen Boran?
Mike alacağım.
Hadi bu o zaman alalım. Bir
İki.
ve üç. Aldık gitti.
Mis.
Ben Kurt Adam Leon, Boran da çürüyen Dynamike'ı aldı.
Bir. Üy.
Ve şimdi devam diyelim.
Bakalım benim kaç param kaldı. Doğru.
on sekiz.
on sekiz.
Benim kaç param kaldı?
Senin?
Of. elli dokuz.
elli dokuz.
İyidir. Şey kostümü de gelirse alırım. Şimdi işte gördüğünüz gibi aldım.
Mike.
Köpek balığı Leon, Seli Leon, Dinozor Leon, Sokak kedisi Leon, Beyaz Kurt Leon.
Abi. Abi şunu al.
Beyaz Kurt Leon da oldu. Boran da çürüyen Dynamike aldı.
Ben de.
Şimdi bir maça girelim bakalım, bir oynayalım. Hangi maça girek? Allah dur.
Ben hazırım.
Arka bahçe var. Onun bu değil. Belle'nin kayaları var. Belle'nin kayalarını oynayak bakayım. Bir arkadaş açsın.
E, e bizde Belle'nin kayaları yok.
Aa Boran, bura hadi hazır. Boran da çürüyen Dynamike'la oynuyor. Yeni aldığı kostüm.
Abi adam ne aldı lan?
Hadi bakalım. Colt aldı. Bu arada arkadaşlar yanımdaki da neydi? O sınıf arkadaşım.
Evet. Of be.
Oğlum çok iyi atıyor.
Oynayacağımı oynayacağımı bilmiyordum. Bu, bu nasıl atıyor ya? Zincirli kemik atıyor.
Ah.
Git bak biz yürü git.
Oğlum adam ol lan. Adam ol.
Uzun zamandır da Leon oynamıyor. Bu anı bekliyordum. Şimdi oynayamıyorum Leon'u ya. Gelecek ki.
Abi vallahi çok kötü vuruyor. Artık.
Tamam, Leon'u aldım. Burada bir ulti basasım var. Ama Kit gelip de aksesuarlı üstüme atlarsa nanayı yerim.
Yo. Benim benim onda akıl akıllı akıl fikrim var.
Bir dakika.
Bak at at atlasın şuna bas.
Dur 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 dur.
On, ondan sonra ultiye bas.
Dur. Ananı satayım be.
Hadi. O
Yes! Bu kadar. Kit aldık.
turu kazandın.
Bir savaşımız kaldı.
Yo, ilk, ilk savaş kaldı.
Abo lan.
Oğlum ya çok çok iyi attı ya.
O nasıl gitti ya? Ben gittim ki.
Abi, abi, abi hadi yine de dayan abi hadi. Kendini mal gibi öldü, öldürme. Aa.
Ay öf ya. Ultiye basacak zaman ağzını sıçacağım şimdi.
Aha.
Bekleyin lan. Boran sen de saldır.
Benim de ultim var.
Boran öyle gitme, sen Dynamike'sın ya. Gelsene oğlum.
Tamam geldim. Oraya gelin mi? Gelmeyin.
Hayır hayır, ölmeyin ölmeyin ölmeyin. Bekleyin, ben zamanı bekliyorum.
Şimdi ay amına.
Tamam. Hayır ya.
Sen orada e, orada o, orada saklanmasaydın şu şu an yenerdik ha. Sen orada saklanmasaydın yenerdik.
Ben o Leon'u aksesuarsam o aksesuarlı Leon'u ben ne sandım ya.
Sen, sen neden yap, yapmıyorsun aksar?
Ananı satayım, ben malım. Aksesuar almamışım. Bunu alayım ya.
Şunu al ya.
Bunu mu alayım? Yok, bu kalsın.
Mal bu daha da iyi.
Tamam. Bunlar da bu kalsın. Hadi bir el daha oynayalım. Burada sen de Dynamike alma ya.
Tamam dur. Tamam başka bir şey alayım.
Oynayamıyorum zaten.
Ne alayım?
Kol.
Al hemen iyi oynadığın kostüm.
Kol.
Tamam Colt al hemen hemen hemen.
Kol. Ama kolt adamlar.
Hadi be. O şeyi aldı.
Amına koyayım ya.
Boran ne küfür ediyorum. Ha bir maç daha atak.
Bitmesin.
Ama video süresi bitiyor. Karşıdaki de almış kurt adam Leon.
Abi ben bir kere e, otuz saniyelik vid video yaptım ha.
Tüh, kafanız. Hayır! Lanet olsun.
<laughs> Lanet olmasın da.
Dostum. Hayır hayır öldür onu. Tamam iyisin iyisin iyisin. Kit öldü. O Leon'a aksesuar şakası yapacağım da helal.
Kit ö ö.
Hadi. Çok iyisin.
Aa, çok iyi ya.
Bu kadar. Yes yes yes. Orada akıllılık yaptım, ultiyi bastım. Okey.
Abi her herkes bir bir tane a, adam öldürdü.
Senin kafanız. Bana ne oldu sana, ne oldu?
Herkes herkes bir tane adam öldürdü.
Tamam, bu eli kaybettik sayalım.
Yok ya, kaybetmedik ya. Kaybetmedik. Kaybetmedik daha. Doğukan abi abimiz var. Daha Boran var.
Hı, hı, hı.
Kaybetmedik. Haydi ya. Ya ya Sutu çok kötü kötü oynuyor ya.
Tamam, kaybettik zaten.
Hepsi Sutu'nun yüzünden.
Boran, sen daha adamın üstüne gidiyorsun. Oyna.
Orada mı? Aa orada.
Bak herkes bir tarafı tutsun. Saldır, hayır tut.
Tamam ben şimdi.
Kanka nereye gidiyorsun be?
Helal lan.
Hayır!
Ah!
Oçbaz. Oçbaz.
Oç kit. Ay Oç Leon.
Herkes de kit alıyor aga. Hadi.
Helal lan. Her herkes de kit, kit alıyor valla. Yani bu turda da kit Allah Allah derse ben çıkacağım.
Tamam hadi son el olsun.
Ben çıkacağım baba.
Ee, bir oyun daha yok muymuş?
Ben başka karakter. Ben başka karakter aldım.
Tamam tamam atacağız bak. Doğukan ben senin e, tostunu yaptım.
Anne dur.
Niye?
Ha, arkadaşlar iki dakika bir şeye baktım. Şimdi geri geldim.
Bir şey lazım mı?
Son elimiz.
Ekmek alayım mı? Burada fırında.
Anne bir dur ya. Anne bir dur git.
Bak burada ne güzel somun ekmek var. İstiyorsan alayım sıcak sıcak.
Susamını.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Burada bizim buradaki. Al, somun ekmek alayım, gönderme hiç pideye falan. Alırım ben. De, evde hiç ekmek var mı?
Rico'ya bak sen.
De, kaç tane alayım? Altı tane alayım.
Oha. Altı tane.
Boran ne? Sülalecek gidiyor.
Ya yo yo boş ver, çıkarma. Tamam. Ben de altı tane alsam yetmez mi? Ben, sen, ben, Gülbahar'ız. Bir de çocuklar işte.
Oğlum mer mermi sekiyor lan. Oğlum mermi sekiyor lan.
Lan niye kaç?
Lan mermi sekiyor lan.
Tam beş tane getiriyorum. Beş tane getiriyorum.
Hayır ya, hayır ya.
Tamam hadi hadi görüşürüz.
Helal lan. Aman ha.
Ulan Boran, ben orada üç kill.
Doğukan, ben senin tostunu yaptım. Niye yemiyorsun sen?
Anne tamam geçiyorum anne, geçeceğim lütfen. Video çekiyorum şu bitsin. Hayır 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 Boran, hayır Boran.
Kalk yürü. Ne? Ne?
Ben ya, ya yakından vururum o yüzden.
Attı mı?
İç iç içine gerek.
Ama ben geri gidiyorum.
Bıktım senden Rico.
Ama oraya değil.
Bıktım. Öldür.
Fırına gidiyorum.
Öldür anasını sattım onun.
Yarrak.
Sattım onun yerinde.
He?
Yarrak.
Başka hesap mı açtı attı?
Yarrak kafalı.
Videoyu bitireyim bari. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Bir dakika lan, ücretsiz bir şey gelmiş. Ne ki? Bu bunun için yani.
Şey geldi ya.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Ben dedim sana bu sefer atacak dedim.
Seviliyorsunuz.
Atacak dedim sana.
Görüşürüz.
Hı.
Bye bye.
Veya bir kere daha oynayak hadi. Hemen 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 hemen. Hemen Boran hemen hemen.
Tam başka karakter alacağım.
Lan bitiriyorum ya, bitiriyorum oğlum.
Telefonu o zaman baktın gidişat da güzel değil.
Boran kaldı bir dakika, bir dakika kaldı ha.
Ee, hani ayrılacak kesin gibi, o
Bir dakika mı?
Videoyu atamayacağım yoksa.
zaman onu söyle, tamam mı Elçin? Söyle onu, unutma, tamam mı?
Abi ben otuz saat yaptım.
E, geri zekalı salak. Sonra beynini bulandıracaksın.
E, videoya attım.
Düşünecek geri en iyisi geri çekil.
Boran sen hiçbir zaman video atmadan abart.
Siktir bok giderim, yarrak giderim ben.
Video on üç dakikanın üzerindeyse veya on beş atılmıyor.
Atlıyor. Ben biliyorum.
Hı hı hı.
Yusuf bana öğretti.
Orospu çocuğu buz gibi yap. Ne?
Hemen. Anne ya.
Yusuf bana öğretti.
Ben ne bileyim valla.
Yusuf bana öğretti ki.
Lan oğlum T C kimlik gerekiyor. Yusuf T C kimliğini koymuş. Benim anam izin vermiyor. Arkadaşlar.
Aa!
Lan ne oluyor? Sıçtığımının tiki.
Lan yeter lan ama. Oğlum öld öldü öldürürüm lan yanlışlıkla.
Abi. <laughs> Ananı satayım.
Abi geldiler abi. Abi geldiler abi.
Lan bir tiki öldüremiyoruz. Ananı satayım. Lan tike bak. Delireceğim.
Abi geldiler abi.
Ay. Tik ne dayandı lan.
Anne geldim. Boran. Öyle adamın üstüne koşulur mu?
Abi geldiler abi abi.
Yemin ederim gerizekalı bu çocuk. Arkadaşlar şimdi öyle bir taktik yap <laughs> yapacağım ki.
Arkadaşlar. <laughs>
Şimdi şimdi Tik bokunu yiyecek, izleyin.
Arkadaşlar. <laughs>
Bak bak bak. Tik beni o sandı. Boklu Tik seni. Şimdi ise Mortis isik yapım.
Ar ar arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba.
Mortis nasılsın? Abi! Abi geliyor abi.
Abi geldiler abi. Abi geliyorlar abi.
Dur dur dur.
Abi geldiler abi ya.
Tamam. Lan Mike ne yapıyorsun? Lan bura trick shot yeri mi oldu?
Yarraklı. Yarraklı.
Adam ultiyi basıp geliyor.
<laughs> Yarrak kafalı.
Yemin ederim var ya.
Ay ben senin.
Lan videoyu yayınlayamadık ya.
Neden?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.